Bizim yönümüz Cumhuriyet. Mustafa Kemal yönü. Çünkü Cumhuriyet fazilettir. Cumhuriyet ahlaki fazilete dayanan bir idaredir. Sultanlık ise korku ve tehdide dayanan bir idaredir. Cumhuriyet idaresi faziletli ve namuslu insanlar yetiştirir. Sultanlık ise korkuya ve tehdide dayandığı için korkak ve rezil insanlar yetiştirir. Aradaki fark bundan ibaret. Yolumuz daima Mustafa Kemal'in yolu.
Topu filelere takabilir miyim kafayla?
Tabii ben de takarım, sen de tak.
Diyordur ben bir ya çok ya arkadaş o, o, o sultanlık o sultanlık Mustafa Kemal'i yetiştirdi.
Gazi Mustafa Kemal. Evet.
Evet ya.
<laughs> O bahsetti.
Yani Osmanlı Paşası, sen Atatürk'e nasıl hakaret edersin? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ya diyor ki değil mi? Değil mi?
Bir.
Korkak diyor. Bak dolaylı yolda Mustafa Kemal'e korkak diyor.
Ha, yani eğer evet.
Bak çünkü diyor ki onların yetiştirdiği adamlar böyle olur.
Osmanlı subayı, Osmanlı Paşası.
Sultanlık.
Daha ötesini söyleyeyim. Bak şimdi.
Ama benim top tam böyle böyle rövaşatayla takacaktım.
E
Sen ikimiz beraber attık gol yani.
attık.
Yani tamam.
Şimdi devam edeyim.
Bir şey
E çok özür diliyorum hocam.
Yok bir gol de, bir gol de hocam atsın.
Hemen bir gol de sen at hocam. O da şu. E, arkadaş bak, Cumhuriyet böyle korkak yetiştirmez, namuslu falan yetiştirir de e, bu baklava kutusundan çıkan eurolara ne diyeceğiz?
Allah'ım akıl fikir versin ya. Allah akıl fikir.
E, beş yüz altmış milyar liraya ne diyeceğiz? Bantlanan kameralara, jammerlara ne diyeceğiz? Bir buçuk milyarlık villalara ne diyeceğiz? Tamam mı? Bu itirafçılara ne diyeceğiz? Bunlar hep Atatürk Atatürk diye soydular memleketi. Bunlara ne diyeceğiz?
Ya şimdi Cumhuriyet fazilettir diyor ya, yani çok ya Cumhuriyet yani Cumhuriyet var, Cumhuriyet var.
Sultan mı vardı?
Evet.
İran İslam Cumhuriyeti'ni ne yapacaksın beyefendi? Sana o arkadaşa soracağım.
Ha.
Ya işte Saddam'ı gördük, Esed'i
Ha.
İran, e,
gördük şimdi.
Ha.
tabii tabii Irak, Irak Arap Cumhuriyeti, Suriye, Suriye Cumhuriyeti biliyorsunuz değil mi?
Her tarafta var bu.
Ba bazı şimdi e, bizim tamam o kendi kitlesine hani tavaf ettiriyor diye kitabını yazmış, tavaf ettirerek e, e, binleri cebine atıyor ya arkadaş özel baskılarla.
Tabii.
Hani resmen tavaf ettiriyordu. Öyle tam parayı bulabilirsin de yani tamam bari e, sıradan biz fanilerin aklıyla falan oynama yani. O kadar kafamızda çalışıyor.
Ya bir de öyle bir yere sıkıştırıyor ki saltanatı savun, ya saltanatla cumhuriyeti karşı karşıya getiriyorsun.
Bana ne kardeşim? Ne?
Bir dakika dur ya.
He.
Yani cumhuriyete yönelik, cumhuriyetin son o, e, tek parti dönemine bak. İnanılmaz şeyler var ya.
Ha bu oligarşi o da.
Yani baskısından tut da zulmüne bir sürü şey var.
Oligarşi, totalitarizm.
E ne diyeceğiz şimdi? O üretmedi mi?
Söyleyelim işte burada.
Burada önemli olan o cumhuriyeti demokrasiyle buluşturmak ve iyi yönetmek.
Ha işte onu söylüyorum işte. İran İslam Cumhuriyeti ile kıyasladığın zaman ne yapacaksın arkadaş yani?
ya burada bir
O da Cumhuriyet.
burada bir tuzak var ya benim gördüğüm.
Şimdi bu böyle cumhuriyet şöyledir, böyledir, saltanatlık şöyledir, böyledir ya, bizi böyle saltanatın
Saltanatı evet oraya getiriyor.
He, öyle zannediyorum.
sahiplendirmeye çalışıyor yani.
He, ne umurumuzda değil kardeşim.
Ya şimdi Harbiye, Tıbbiye, Mülkiye.
<laughs>
İkinci Mahmut. bin sekiz yüz otuz dört.
Ya çok güzel. Aynen öyle. A- Abdülhamid'in açtığı okullarda mezun oldu hepsi de.
Evet.
Hepsi. bin sekiz yüz otuz dört ya Harbiye.
Hocam Hollanda krallıkla yönetiliyor şu anda.
Yani Abdülhamid'e darbe yapan da oradan mezun oldu.
İngiltere krallıkla yönetiliyor şu anda.
Yani Enver Paşa Allah rahmet eylesin.
İngiltere gerçek krallık, monarşi.
Gerçek krallık.
Monarşi.
Bir de şu ya be abicim bak Allah aşkına şu şu e,
Demokratik monarşi diye bir şey var biliyorsunuz. Parlamentoyu açtılar yani.
Anayasal monarşi diye geçiyor.
Meşrut. Tabii işte, işte.
C H P'li C H P'li arkadaşlara e, bir, bir tarih de, dersi vereyim, o da şu.
Yazık ya, vallahi hakikaten yazık.
Sanırsın ki bütün dünya bütün dünya demokrasiyle yönetiliyordu.
Paralel evrende yaşıyorlar onlar ama.
Almanya'da, Fransa'da, Japonya'da, İngiltere'de, şurada burada sandıklar vardı bin sekiz yüzlerde, bin yedi yüzlerde, bin altı yüzlerde, bin beş yüzlerde, bin dört yüzlerde, bin üç yüzlerde. Buralar krallık değildi, imparatorluk değildi. Burada krallar, kraliçeler falan yoktu. Bir tek Osmanlı e, saltanattı ve o... Ya abicim iyi misiniz siz?
Ya Napolyon Bonaparte <laughs> adam bin yedi yüz seksen dokuz yaptı. Cumhuriyeti ilan, üç sene imparatorluğunu ilan etti.
Evet.
Yani bin sekiz yüz on beşte Moskova'dan kaçtı, geri geldi.
Gitti geldi. Kaç defa dönmüş?
Evet.
on yıl sonra da adanın bir, bir tanesinde öldü.
Tarih bilmiyor.
Yani o zamanlar faşizm Avrupa'yı sarmış her tarafını. Krallıklar, imparatorluklar hala devam ediyor. Ya burada hala da Orta Çağ karanlığı devam ederken hep Avrupa Avrupa derler ya. Orada hala hastalıklarla ilgili mücadele gayri nizami yollarla devam ediyor. İnsanları öldürüyorlar hasta insanlar. Avrupa'da bin yedi yüz tabii karantina adı altında kuyulara dolduruyorlar.
Kara veba ya, kara veba.
E bakıyorsunuz Osmanlı'nın tedavi sistemine, gidin Edirne'ye bakın ya.
Ha?
Edirne'de ruh sağlığı hastanesi var. Gidin bakın oraya, görün. Deyin ki bu adamlar en insancıl tedavi yöntemini bulmuşlar. Öbür tarafta cadı diye, deli diye, akıl sağlığı yok diye, şeytanlaştırmış diye adamları öldürüyorlar.
Ama hocam
Şimdi
Ya halkların
Hocam bin üç yüz kırk yedi hıyarcı,
bu hangisini savunuyor şimdi?
bu arkadaş ne?
hıyarcıklı veba. Bütün Avrupa'yı sarmış. Avrupa nüfusunun dörtte üçünü yok etmiş. Bak yok etmiş. İnsanlar o veba yüzünden e, acı çeke çeke, ciyak ciyak bağırarak ölmüşler. Kilise cadı avı başlatmış. Yani hiç bak şeyden değil ha.
İbn Sina kim?
Bu bir sağlık sorunu falan değil.
Nereli?
Bu cadılar yüzünden başımıza geldi diyorlar.
Evet.
En son kediler yüzünden başımıza geldi. Kedileri katlediyorlar. Farelere gün doğuyor. Zaten virüs farelerin üzerindeki bitlerden falan yayılıyor. Yani bu kadar cahil, bu kadar bilimden uzak falan bir Avrupa'dan bahsediyoruz. Orta Çağ karanlığı dediğimiz hadise o getirip, ya tarih bilgisi de yok. O Orta Çağ karanlığı diye işte İslam'a çemkiriyor.
Yani
ya şu şeyin de altını çizelim bir defa. Milletlerin bir arada yaşaması açısından da Osmanlı İnanılmaz bir örnek yani.
Ya Dubrovnik örneğini başarıya vermedim.
Tabii. Yani dünyada o milliyetçiliğin zehirlediği süreçlerin bir de Osmanlı'ya bak bambaşka bir şeydir. Amerika falan bunu örnek almaya çalışıyor ya.
Ya zaten e, yani baskıcı ya da şöyle bir şey e, tam bir emperyal güç gibi davransaydı şu anda Romanya, Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan değil mi?
Bambaşka bir şey.
İşte Karadağ, buraların olmaması gerekiyordu. Ay, aşağı in, e, Suudi Arabistan, Irak değil mi? Buraların hiçbirinin olma. Mısır, Mısır yani evet. Neredeyse yani yarı özerk yaş... Neyse yani. Ama arkadaşların
Ya çok mesela Balkanlarla dolaşın. Hep gitmişsinizdir. Hocalarım da mutlaka uğramışlardır.
Ben de gittim. Çok gittim ben.
Ben iki sene kadar yaşadım orada. Balkan'ın her tarafını gezme şansı elde ettim. Arnavutluğa gidin, Kosova'ya gidin, Makedonya'ya gidin, Karadağ'a gidin. Her yerde bir Osmanlı'ya ait bir iz var.
Evet.
Bir gölge var. Ve oradaki insanlar hala varlıklarının temel sebebini Osmanlı olarak görüyor. Neden? Eğer diyorlar ki başka bir güç bu topraklara sahip olsaydı, hakim olsaydı bizim ne dilimiz, ne dinimiz, ne kültürümüz, ne adımız, ne soyadımız kalırdı. Açık açık söylüyor adam. Osmanlı millet sistemi, Mahmut Bey'in söylediği sistem işte. Koruyor, kolluyor. <clears throat> Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığında ilk garanti altına alınan etnik ve dinsel grup oradaki yaşayan Hristiyanlardı. Ya gidin mesela Bosna Hersek'te bir kasaba var. Orada bir tane büyük kilise var. Kilisenin içerisinde rahip bir tane sandığın içerisine Fatih Sultan Mehmet'in el yazısıyla yazdığı ahitnameyi koymuş. Sandıkta saklıyor. Gelen giden her heyete onu açıp tarihini anlatıyor. Ne yazıyor orada ahitnamede? Ki bir şikayet olmuş. Valilerden bir tanesi yanlışlıkla oradaki yerel unsurlardan birine bir kötü muamele yapmış. Çok büyük öyle hani şey falan da değil ha, soykırım kırım mırım da değil. Kötü muamele yapmış yani. O kötü muamelenin üzerine öyle sert bir şey yazıyor ki buradaki halkların hayat garantisi, can güvenliği, mal güvenliği bizzat şahsıma aittir diyor. Bundan böyle herhangi bir saldırı sözle, cisimle veya fiziken yapılırsa karşısında beni bulur diyor. Bu garantörlüğü o papaz yıllardır saklıyor kilisede.
Bizim papazlar da
<laughs> Ya bizi, şimdi bunlar, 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 bunların hepsini görmezden geliyor olabilirler. Biliyor da olabilirler. Bilmiyor da olabilirler. Ama şunu eminim ki biliyorlar. Bunu Batı güzelce paketledi, servis etti bize. Karşı tarafa da mütedeyyin grupları koydu. Hı. Sanki iki tarafmış gibi bizi yıllardır birbirimize çarpıştırıp duruyor.
vurduruyor.
Yaşam tarzı üzerinden. Bunu yapmayın. Bu da o silahşörlerden bir tanesi bu arkadaşlar. Ağzı laf yapıyor. Gevrek gevrek konuşuyor. Bir de İzmir'in verdiği bir hava var üzerinde. Hepimiz gittik geldik İzmir'de okuduk. Ya sana nasıl böyle bir yetki veriyor bu toplum? Sen nasıl böyle bir ayrıştırıcı dili, bu öfkeyle, öfke değilse bir kazancın var kardeşim.
Bir beklentim var. O yüzden dikkatli olmasında fayda var. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.